Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bildirim tuşlarına basmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar hadi bakalım. Başlıyoruz. Bu arada Betül'ü görürseniz özür dilerim. Ve sesini duyarsanız çok özür dilerim gerçekten. Arkadaşlar başlıyoruz. Hemen
İlk olarak açıyoruz.
açıyoruz. Arkadaşlar şu an Betül arkadan konuşuyor. Sesini duyuyorsanız özür dilerim. Şimdi asıl kıvama geldik.
İyi dinleyin. Kulaklıkla dinleyin.
Veya sesini full açın telefonun.
Ya da tabletin ya da bilgisayarın.
Yani neyle izliyorsanız.
Eyvah, şarjımız bitiyor arkadaşlar.
Kameranın şarjı bitiyor. Doğrusu telefonun şarjı bitiyor.
Yani telefondan çekiyoruz videoyu. Betül bağırma. Bak.
Arkadaşlar lütfen çok özür dilerim. Betül'ün sesini duydunuz biliyorum. O arkadaşlar. <laughs> Bayağı büyük bir slime açtırmıştım. Arkadaşlar sesini full açın. Çok güzel çıtladı. İyice ne arkadaşlar.
Betül. Bekle çekil.
Arkadaşlar şimdi Yusuf abim oynayacak. O da oynasın hadi bakalım.
Hemen ben geçeyim geliyorum. Sesi. Arkadaşlar sıra ben geçtim. Öncelikle sıkıyorum ve bakın bu çok pofuduk bir slime. Bakın sıktığımız zaman böyle hissedebiliyorum. Slime'la bir oluyorum. Şöyle pofuduk kocaman. Açılabiliyor. Benim boyumdan büyük. Test ettik. Bayağı büyük.
Yani.
Benim boyumdan 3 kat falan büyük olabiliyor.
Yani annemden de büyük olur. Arkadaşlar benim yaptığım slime size söylemiş miydim bilmiyorum.
Böyle azıcık.
Size slime'ımı göstereceğim.
Bakın olmadı. Açamadım.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel çıkıyor.
Bunu ki Yazel kendisi yaptığını gösterecek. Bu satın alma ama bu normal clear slime'dandı. Yazel tıraş köpüğü kattı ve pofuduk slime oldu.
Tıraş köpüğü kattım.
Bu da bitiyor olsun. Pofuduk slime'lar çok mu pahalı? Alın normal slime'ınızı. Tıraş şeyini de sıkın.
Arkadaşlar şimdi ben geçiyorum. Arkadaşlar işte slime'ım bu. Ben yaptım. Slime jeli, boraks ve bolca boraks ve krem. Birazcık da tıraş köpüğü var. Bu da güzel çıtlıyor ama açılmıyor.
Ama boraksı pek o kadar fazla yapmadık.
Açılıyor ama çok güzel çıtlıyor.
Yani
Bayağı yaptım ben boraksı.
bayağı katmış.
Abarttım. İlk önce beyin gibi oldu arkadaşlar. Böyle vıcık vıcık oldu. Sonra ben olmadı diye bir sürü boraks kattım. Ama ne yazık ki katı oldu.
Şu an burada slime.
Öbür slime orada. Birazcık da benim elimde var. Arkada oynuyorum. Açıp size sesleri arada bir duyuracağım.
Arkadaşlar şu an açılıyor.
Betül gözükmesin. Betül gözükebilir. Özür dileriz.
Arkadaşlar pembe slime <laughs> açıyorum.
<laughs> Gençler gördüğünüz gibi çok da öbür satın alma gibi değil.
Güzel videolarımız olmayabilir çünkü daha yeni başladık YouTube'a. İnşallah çabucak 100 abone oluruz. Biz büyük bir aile oluruz inşallah.
Amin.
Arkadaşlar. <laughs>
2 saat bekledikten sonra oynayayım.
Duyuyor musunuz? Arkadaşlar. Al bakalım. Betül'ün seslerini duyabiliyorsunuz. Çok özür dileriz. Tekrar tekrar tekrar.
Gözükebilir.
Onun için de özür dileriz. Şu an arkadaşlar iyice açıyorum. Ay. Şu an arkadaşlar kanalımızın ismini istiyorsanız yani bir tane kanalımızın ismi değişecek. Hangisinin ve adı ne olsun yorumlara yazın lütfen. Biz bir şey bulamıyoruz.
Yani ne yapalım ne edelim düşünürüz düşünürüz yok.
Evet.
Yani adını ne koyalım?
Yorumlara yazın o yüzden.
Bir tane daha kanalımız var dediğim gibi, ben onun linkini koyarım. Büyük ihtimalle.
Yani koyamayabiliriz, özür dileriz.
Unutmazsak.
Yeniden yeniden yeniden.
Unutmazsak koyarım ben.
Koyabilecek misin?
Evet. YouTube kanal linkini koymakta ne var? Paylaşabilirsin.
Arkadaşlar slime'ım buydu.
Betül öyle yapma.
Şimdi öbür slime'la oynuyorum. Bekleyin. Arkadaşlar işte slime'ımı yeniden aldım. Ve oynuyorum. Açıyorum. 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 Bu slime'ın yarısı arkadaşlar, yarısı Betül'de şu an.
Ben pastamız hazır.
Arkadaşlar hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazın onları da.
<laughs> Yazın.
Arkadaşlar sizin için bir saniye, benim için bir 5 saniye falan. Arkadaşlar işte slime'ın öbür yarısını da aldım.
Aha baskın yedik, bir dakika bekleyin.
Arkadaşlar sizin için bir saniye, benim için 5 saniye yine. Başladık, başladık, oynuyoruz. Every moment later.
O öyle değil arkadaşlar.
<laughs>
A few moments later olacak.
Yeni perdemizi de görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Şu an kafamın üstünde sallanıyor.
Size bir ipucu vereyim. Çizgi film karakterli. Karakterli.
Kaplan ve eşek diyelim.
Yani <laughs> Betül görükebilir yine.
Görükebilir.
Özür dileriz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşlarına basmayı, yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.